Ben oraya gitmedim. Hani çok rahat etmedi. E, bu konuda hocam işte e, bunun cevabını bekliyorum. Bir de hocam e, ben sürekli ölümü düşünüyorum. Hani psikiyatriye de gittim. Hani şey yaptı. Hani anksiyete bozukluğu olduğumu söyledi ama her şey her şeyi görünce ölümü düşünüyorum. Yani mesela bir ağacı, bir çiçeği. E, ya her şey ölümü hatırlatıyor bana. Bu e, bu konuda ne yapmam lazım?
Peki bu size ne meydana getiriyor?
Ya o anda işte hani öleceğimi düşünüyorum ve geride kalanları düşünüyorum. İşte hani eşim ne yapar, çocuğum ne yapar? E, ya da benim e, öldükten sonraki halim ne olur e, diye düşünerekten bayağı bir hani kötü oluyorum.
Hı hı. Böyle bir şey kötü olmaz yani geridekilerin halini değil de sadece ahireti düşünmesi. Anı kazanırsa aslında faydalı olur. Çünkü faydalı olur. Herkes açısından faydalı olur. Bunu biraz düşünmek zorunda.
Tamam hocam. Bir de e, benim iki tane oğlum var inşallah. on yedi yaşında ama sazlı çalıyor. Hani kardeşi olmadı, Allah Teala vermedi. E, sazla herhalde birkaç sene öğrendi ve hani arada sırada çalıyor evde. Ben de bundan rahatsızlık duyuyorum hocam. E, yani onu teşvik etmiyorum çalsın diye ama hani çok da bir şey yapamıyorum bu konuda.
Peki efendim. Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
İyi günler.
İyi günler.
Bir dinleyicimiz daha var. Buyurun efendim. Buyurun. Üçüncü dinleyicimizle görüşüyoruz. Buyurun. Alo. Dinleyicimiz sanıyorum. Evet, gelmedi veya bir dinleyicimiz daha bağlıyor arkadaşlarım. Var mı hazırda? Buyurun efendim. Niye sıkı davranıyorsun?
İyi günler efendim.
İyi günler.
Ben Malatya'dan arıyorum da.
Dinliyoruz efendim, buyurun.
Ya böyle bir şey var. E, aslında hem toplumu uyarma açısından bildiğimiz soru, yani bildiğim şey de daha doğrusu buradan arasında da bunu böyle e, onaylasalar daha güzel olur. Biz camiye giriyoruz. Hoca içeriye su fışkırtıcı kokulu bir şey var. Daha parfüm mü ne?
Evet.
Onu sokuyor caminin içine. Defalarca söyledim. Dedi ki sen dedi, rahatsız oluyorsan dışarıda kıl dedi. Ben de tek başıma kışın soğuğun, dondurucu soğukta bile dışarıda kılıyorum. Yani bu konuda camilerimizin temiz hava, temiz oksijen kalsa daha güzel olmaz mı?
Peki efendim.
İkinci soru, ikinci soru.
Şu efendim, camide namaz kıldığımız zaman caminin içi küçük zaten on on iki metre. Hoca ortada durduğuna göre hepimize ses geliyor. O mikrofonu hele hele biz daha sünnetleri kılıyoruz ki hani hoca vaize geçsin. Cuma günü gibi. Hatta bugün de cuma günüdür. Orada biri alıyor eline, hani başlıyor okumaya, namazın üstünde biz bu defa o sünnetleri daha tamamlamamışız. Bir rekat kalmış. O birden acele acele bir hemen kılıyor ki hemen mikrofona sarılıyor. Kardeşim ağzınla bu söylesen yeterli olur. Yani onu sanki bandır bandır yani bu, bu gibi durumlarda şey, bizi yani daha doğrusu ikaz mahiyetindedir. Çünkü bildiğimiz şeydir. Yapılmaması gereken, yapılması gerekmiyor. Cami büyük olsa eğer hocanın sesi her tarafa tesir etmese güzel.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Bir de her şeyin bir tadili arkanı var. Aceleye ne gerek var? Cuma günü bakıyorsun, bütün cuma günleri cuma ezanı. Cuma